Zühre bende. Burcum terazi. Çiçek. Anlatamıyorum galiba canım ciğerim. Büyük ihtimalle o beni takip etmediği için ve ben de onu takip etmediğim için otomatik olarak şu an PK kişilerinde kendisini göremiyorum. O da beni göremiyor. Yoksa neden PK atmayalım? O da bakmış. Ben de baktım. Yani şu an başkalarıyla canlı yayın kısmında kendisini göremiyorum. Hiçbir şekilde. O da beni göremediği için zaten şu an bu PK gerçekleşmiyor. Yani ona söyleyin hani Bilgehan atmıyor, istek atmıyor gibisinden değil. Yanlış da anlamasın. Öyle bir şey olursa ben kapatırım yayını. Yazarım chatten, derim hani Tuğçe böyle böyle diye. Çok kötüyüm ya. Zühreciğim, bilmem öyle şeyim yoktu ya, nasıl söyleyeyim. Hani uf büyüyünce bu olayım falan filan gibisinden. İyi bir insan olayım diyordum ama. Adam olayım yeter. Tava teşekkür ederim. Emirhan teşekkür ederim kardeşim. Kübra'cığım iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Yok Canan, kullanmıyorum. <clears throat> Mahmud'um buradasın kankim, canım ciğerim. Şey diyeceğim Mahmut, eğer müsaitsen kankim. Tuğçe'nin yayına gidip söyleyebilir misin? Hani isteklerde o da beni bulamıyormuş. Ben de onu bulamıyorum ve hani şey sanmasın kız. Ben istemiyorum diye almadığımı isteklerde yok. Gözükmüyor. Onda da ben gözükmüyor. Onun için yayın yapamıyoruz. Deyip onu bir sana zahmet Mahmut. Yazma ihtimalin var mı? Emirhancığım, finale bütün diskalifiye olmamış yarışmacılar, elenen yarışmacılar gidecek abicim. Dur bir halledeyim. Sen de o iş Mahmut, bekliyorum kankim. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Biz yazıyoruz, çok kişi var mesajımızı görmüyor. Anladım Canancığım. Niye ağladın kanka? Kanka ağlamadım, niye ağlayayım? Şu an ağlamadım. Fidanım hoş geldin Fidanım. Fidanım da fidanım. Fidanım da fidanım. Kübra'cığım gerçekten çok sıcak. Bilmiyorum Semiha ya. Bir şey oldum, böyle bir tuhaf oldum. Fidanım ne bildirimi canım ciğerim? Insta'dan yazabilirsin Fidanım. Insta düşer. Insta düşer Fidan. Şöyleciğim teşekkür ederim. Mahmut'um öyle dediler. Böyle yeto. Fidanım, Fidanım, Fidanım. Koray öyle bir planımız vardı bizim onunla. Fidan yapma Fidan.